Arkadaşlar ben Çocuk ve bugün sizlerle birlikte tabii ki de PUBG Mobile'in Minecraft versiyonu oynuyoruz ve ben bunu bir seri yapacağım. Bakayım zombi. Kendime bakabiliyor muyum? Uuu. Uuu, bu adam düşünsenize böyle bir an. Yok ya. İnene kadar videoyu durdurayım. Evet, gördüğünüz gibi atladık. Şunu alalım. Neden benim sıkıyorduk? Hadi la. Hadi. Lan bildiğin mermi atmıyor bu. Hı? Al. Vuruyor mu lan? Yok, vurmuyor. Vuruyormuş lan, mermisi varmış. Ne oluyor lan? Ben adam bulana kadar. Arkadaşlar biz burada zombi modunda oynuyoruz. Yani biz adamlara maalesef zarar veremiyoruz. Ama eğer adamlar tabii de düşündüğümüz yani zarar verse hemen fırsatı hiç geri çekmeden hemen bizi yok ederdi. Buralarda silah yok. Ha, burada bir tabanca buldum ya. Ah, ne bir tabanca ya. Bugün tabancalara doyum olmuyor. Allah kahretsin, beni zombi çevirdi de. Alabiliyor muyuz lan şunu? Tüh be. Beni zombi oldu la. Ana Noel Baba la. Noel Baba öldün mü? Sen zombi misin? Noel Baba bana hediye versene. Yok kaç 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 kaç. Zombi olmuş bu. Allah, alan ki daralıyor. Alan daralıyor. İnsan bulamadık mı insanı zombi? Dur, insan bulana. Ya ben oynayana kadar oyun bitti ya. Bu ne? Ne çıktı lan? Zombi mi oldum ben? Bakayım. Kendime. Ah, düşünsenize ya. Bu ne la böyle? Zombi olduğu belli değil. Ne la bu?
Anne.
Yani zombi olsak adamın kıyafetin içinde zombi olduğunu bilemeyiz. Şöyle bakalım kendimize. Oo. Ay çok sert. Biraz siyah. Başlamıyor muyuz la?
Ana başlayana kadar lan olsun bu sefer de. Merhaba arkadaşlar, bugün sizler GTA 5'te yani neden bunu PUBG Minecraft versiyonu PUBG Mobile oynadın da neden şimdi şeye girdin, GTA 5'e girdin diyeceksiniz diyorum. Tabii ki de oyun ne yapak ya. Tabii şuradan silah yerinde bu. Evet, silahımız oldu. Savaşçımız. Artık bununla biliriz. Ve yeni bir tane seri yapacağım. El ele kaldılar.
Onu çıkarttığın halini göster.
Evet. Şunu mermiyi de takalım. Dur bir dakika. Evet, yumruk. La dur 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 dur. Dur la dur.
Benim pantolonum
La dur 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 dur. Araba dur. Araba. Araba dur bak. Dur dedim sana. Dur dedim. Arabayı alalım. Hırsızın hayatı ama bu sefer GTA 5'te. Araba değilmiş ha. Allah. Lan çarpacağız lan adamlara. Lan ne böyle drift atayım şöyle. Harika çocuk. Hayır, harika çocuk. Bir değil de. Animasyon vs Gacha Life. Lan dur. Gacha Life vs hanım kanalımda çekiyorum. Ehliyet. Ben böyle ehliyet alır mıyım ben bilmiyorum. Arabadan atlama, kameraya bakalım. Tamam, ben böyle daha çok seviyorum. Uf, arabaya bak be. Lan. Çıkın lan yolumdan. Ana ana ana. Allah kahretsin ya. Arabayı küle çevirdik lan oğlum. Küle küle. O ne la, polis var diye. Kankalarımıza bir Allah o yanım. Ne haber la abla? Abla ezdik mi la? Oo. Arabayı haşet ettik ya. Abla inşallah bir şey olmamıştır. Lan dur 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 araba. Sim sim sim. Lan ne oluyor lan, ne oluyor? Kontrol araba o kadar hızlı ki kontrol. Ablacım çekil. Orası ne lan? Arabaya bak be. Lan ben tamam.
Ya reklam çıkıyor. Ya yine reklamlardan bir 10 saniye bu kameradan ayrılamıyorum. Evet, şuraya gidelim. Silahımızı alalım. Ne olur ne olmaz diye. Girelim. Girelim. Bu ne lan? Ben buradan tırsıyorum. Yok ya. Silah bırak. Hayda. Şimdi silah bırakalım da yok bu o yaptı. Bundan şüpheleniyorum demesinler sonra. Ya bak. Neyse al. Lan burada kaza olmuş ya. Hırsına yatsın sen. Kaza olunur mu la? Uuu, araba iyiymiş lan. Oy. Lan ne vuruyorsun? Lan dur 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 dur. Allah. Uuu, oy. Lan kaç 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 kaç. Polis bizi bulacak. Kaç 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 kaç. Ana GTA 5 aynı böyle bir şeydi ya. Zaten GTA 5 ben ne diyorum? İyice kafam gitti benim. Koş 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 koş. Ana. Polis arabası var. Koş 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 koş. Ay, bas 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 bas. Sonra ana kesin trafik. Polis beni hapishaneye atacaklar, dur. Benim evim neredeydi? Evime gideyim ya ben. Evime gidelim. Allah, arabayla kaza ettim. Allah kahretsin. Araba kazası geçirdim. Geçmiş olsun desenize.
Ay dünyanın sonu değil Aysel, söyle. Yıldız Hanım Halitcan'la ilgileniyor. Çocuğu uyutacakmış de. Son kararınız mı efendim? Evet Aysel.
Dur. Allah anam. Ne vurdu? Bayılma taktiği, bayılma taktiği. Evet.
Uyuyacaksın. Hadi bakalım benim oğlum.
Piyasalar hareketlenmeye başladı Halit Bey. Şu geçen gün görüştüğümüz petrol şirketiyle ilgilenebiliriz. Yani siz ne dersiniz bilmiyorum ama bana göre iyi bir yatırım olabilir.
Ben de aynı şeyi düşünmüştüm. Şirket de zor durumdaymış zaten. Uygun fiyata alabiliriz. Ama önce borçlarına bakmak lazım Kerim.
Tabii tabii.
Ben bu olaydan nasıl kurtulacağım şimdi? Hadi.
Montunu mu giyeceksin Ceylin?
Silah al. Koş koş koş. Lan bak. Sıkma polise, sıkmak istemiyorum. Sıkmak istemiyorum. Oh.
Abi ne yapıyorsun?
Oh. Allah. Abimsin abim. Bak abiciğim. Burada kavga çıkartmak istemiyorum bak.
Sen de kapını
İlla canını başlamamı.
İkisini de alayım.